Herkese merhaba, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ezgi tekrarı çalışması yapacağız. Bildiğiniz gibi 2 haftadır cumartesi günleri, yani 26 Haziran ve 19 Haziran cumartesi günleri sizlerle canlı yayın üzerinden, YouTube canlı yayında online deneme sınavı yapmıştık. Bunlar hem deneme sınavı gibi oldu hem de ders gibi oldu ve bu şekilde de devam ediyor. Çok fazla talep olduğu için sizden bunu haftada 2 gün yapmak istedim. Çünkü Eylül'e kadar neredeyse gruplar doldu. Haftada bir gün yaparsam, cumartesi günleri yaparsam ve o zaman sınavlar geçmiş oluyor. Onun için haftada 2'ye çıkarmaya karar verdim. Cuma ve cumartesi akşamları saat 9.30'da canlı yayın üzerinden, YouTube'da canlı yayın üzerinden sizlerle online yetenek sınavı yapacağız. Siz de bu yetenek sınavına katılmak istiyorsanız, kendinizi denemek istiyorsanız, bu dediğim gibi hem ders hem sınav gibi oluyor. Katılmak istiyorsanız Instagram'dan beni takip edin. Aşağı açıklamalar kısmında Instagram linkini bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edip Instagram'dan yine özelden bana mesaj atın. Yetenek sınavına katılmak istediğinizi söyleyin. Ben de size ona göre hangi grupta olabileceğini söyleyeceğim. Çünkü dediğim gibi 28 Ağustos'a kadar dolmuştu. Ama haftada 2'ye çekerek şu an 13 Ağustos'a kadar olan bütün gruplar dolu. Haftada 2 gün olursa. Siz de geç olmadan oradan başvurunuzu yapabilirsiniz. O sınavlarda gördüğümüz iki eksik vardı. Genel olarak sınava giren arkadaşlarda gördüğümüz iki tane eksik vardı. Ezgi tekrarı ve ritim tekrarı. Onun için ben de ağırlıklı olarak ezgi ve ritim tekrarları paylaşmaya karar verdim artık. Tabii ki denemelerimiz, çalışmalarımız yine olacak. Haftada iki canlı yayınımız olacak. Haftada iki tane de video paylaşacağım. Bunlar da ezgi tekrarı ve ritim tekrarı olacak. Canlı yayına katılmak için de dediğim gibi Instagram'dan beni takip edip mesaj atıp oradaki gruplara katılabilirsiniz. Bugün ezgi tekrarımıza başlıyoruz. Bugün soracağım ezgi tekrarlarının birçoğu canlı yayınlarda sorduğum ezgi tekrarları. Bakalım ne kadar aklınızda kalmış, ne kadarını verebiliyorsunuz ya da hatırlıyor musunuz ya da canlı yayını izlemeyen arkadaşlar bunların ne kadarını yapabilecek. Toplamda 12 tane ezgi tekrarı olacak. Onlar da yine her zaman gibi çalışma yaptığımız için önce 2 dörtlük 4 ölçünün tamamını çalacağım. Daha sonra onları 2'ye bölerek çalacağım. Daha sonra tekrar 4 ölçünün tamamını çalacağım ve aşağıda siz ezgi tekrarını not olarak da göreceksiniz. Şimdi dersimize başlayalım. Ama bu tarz videolardan anında haberdar olmak için, canlı yayınlardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Ki ben canlı yayına başladığım zaman ya da bu tarz videolar attığım zaman size bildirim olarak gelsin. Siz de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi dersimize başlayalım. Evet, ilk ezgi tekrarımızla başlıyorum. 2 dörtlük 4 ölçü hepsi. 11, 12 tane ezgi tekrarı olacak. Hepsi 2 dörtlük 4 ölçü olacak. İlkiyle başlıyorum.
İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. Şimdi 4 ölçünün tamamını tekrar çalıyorum ve ikinci ezgi tekrarına geçiyorum. İkinci ezgi tekrarıyla devam ediyoruz. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. 4 ölçünün tamamını çalıyorum ve üçüncü ezgi tekrarına geçiyorum. Üçüncü ezgi tekrarına geçiyorum. Zaten toplamda 4 ölçünün tamamını bir çalıyorum. 2 ölçü, 2 ölçü çalıyorum ve tamamını çalıyorum. 4 kez size çalmış oluyorum ve 4. çaldığımda ezgi tekrarını aşağıda not olarak siz de görüyorsunuz. Umarım sizler için faydalı oluyor. Çünkü bu canlı yayında gördüklerimde dediğim gibi zaten kendim deneyimlerimden de biliyorum sınava girdiklerinde en çok zorlandığımız konu ezgi ve ritim tekrarıydı. Elimden gelince ezgi ve ritim tekrarı paylaşarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Üçüncü ezgi tekrarıyla devam ediyorum. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. Dördüncü ezgi tekrarına geçiyorum.
İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. 4 ölçünün tamamını çalıyorum ve 5. ezgi tekrarına geçiyorum. 5. ezgi tekrarını çalıyorum. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. 4 ölçünün tamamını çalıyorum ve 6. ezgi tekrarına geçiyorum. 6. ezgi tekrarı. <clears throat> İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçü. 4 ölçünün tamamını çalıyorum ve 7. ezgi tekrarına geçiyorum. 7. ezgi tekrarı.
İlk iki ölçü, son iki ölçü, 4 ölçünün tamamını çalıyorum. 8. ezgi tekrarına geçiyoruz. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçü. Şimdi 4 ölçünün tamamını çalıyorum. 9. ezgi tekrarına geçiyorum. 9. ezgi tekrarına geçmeden önce başta anlattığım yerleri sardan arkadaşlar olmuşsa hatırlatma amaçlı tekrar söylüyorum. Haftada 2 gün canlı yayın yapıyoruz. YouTube'da canlı yayın üzerinden sizlerle online yetenek sınavı, yani deneme sınavı yapıyoruz aslında. Hem ders gibi oluyor hem sınav gibi oluyor. Eksiklerinizi de söylüyorum. En çok zorlandığınız iki konu ezgi ve ritim tekrarı olduğu için bu ara ezgi ve ritim tekrarlarına ağırlık vereceğim. Sizler de online yetenek sınavına katılmak istiyorsanız, canlı yayın üzerinden beraber sınav yapmak istiyorsanız Müzik Teorim sayfasını Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor ve bana özelden mesaj atmanız gerekiyor sınava katılmak istediğinizle ilgili. Ben de size hangi grubun boş olduğunu söylüyorum. En yakın tarih ne zaman olursa o tarihi size veriyorum ama şu anda 13 Ağustos'a kadar bütün gruplar dolu. Onun da bilgisini vereyim. Ama gelmeyen arkadaşlar olabiliyor bazen. Gelemeyeceğini söylüyor. Onun yerine diğer gruplardan kaydırmalar yapabiliyorum. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Eğer çok fazla talep olursa haftada 3'e çıkarabilirim canlı yayını. Yani şu an 1 olarak başladım. Bu kadar talep beklemiyordum. Bu beni çok mutlu etti. Haftada 2'ye çıkardım. Eğer bu şekilde talepler devam ederse haftada 3'e çıkarabilirim ve o zaman tarihler tabii daha da öne kaymış olacak.
Bunun da bilgisini vermiş olayım. Instagram'dan beni takip edip daha sonra da bana oradan mesaj atmanız sınava katılmanız için yeterli olacaktır. Oradan zaten sizinle konuşacağız. Bu videolardan haberdar olmanız için de, yani bu tarz ezgi ve ritim tekrarını paylaştığım anda haberdar olmak için, canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olmanız gerekiyor. Lütfen onun için de kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 9. ezgi tekrarıyla devam ediyorum. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. 4 ölçünün tamamını çalıyorum. Bir yerde takıldım. Bir daha baştan çalıyorum. 10. ritim ezgi tekrarı, özür dilerim. 10. ezgi tekrarıyla devam ediyoruz. Bir daha ilk iki ölçüyü çalıyorum sadece. Son iki ölçüyü çalıyorum. Şimdi 4 ölçünün tamamını çalıyorum ve bitiriyorum. Evet, şimdi 11. ezgi tekrarına geçiyoruz. Son ölçüye dikkat edin. İlk iki ölçüyü çalıyorum.
Son iki ölçüyü çalıyorum. 4 ölçünün tamamını çalıyorum. Ve 12. ezgi tekrarına geçiyorum. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Son iki ölçüyü çalıyorum. 4 ölçünün tamamını çalıyorum. Evet, toplamda 12 tane ezgi tekrarı vardı. Bugünkü ezgi tekrarı çalışmalarımız bu kadardı. Daha önce de ezgi tekrarları paylaştım. O ezgi tekrarlarına da yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Ezgi tekrarı, ritim tekrarı, bunların hepsi oynatma listelerimde var. Kanalıma gidip oradaki oynatma listelerinden de ulaşabilirsiniz. Canlı yayınlar var. O canlı yayınlar da kanalımdaki oynatma listesinde var. Oradan ulaşabilirsiniz. İzlememişseniz, kaçırdıysanız online yetenek sınavlarını hepsine kanalımdaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Son olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Sizler de cuma ve cumartesi günleri yaptığım canlı yayındaki online yetenek sınavlarına katılmak istiyorsanız, dediğim gibi hem deneme sınavı hem de ders niteliğinde oluyor. Nerelerde yanlış yapıyorsunuz, çevrim akorlarda mı yanlış yapıyorsunuz, ezgi tekrarında mı yanlış yapıyorsunuz? Bunları da söylüyorum düzeltebilmeniz için. Ders gibi oluyor, hem de deneme sınavı oluyor, hem de sizinle beraber sınava girecek arkadaşları da görmüş oluyorsunuz. Bunlara katılmak istiyorsanız açıklamalar kısmına Instagram linkimi bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Instagram'dan beni takip edip mesaj atıp sınava katılmak istediğinizi söylemeniz yeterlidir. Hangi grup, hangi saat müsaitse en yakın tarihi sizlere zaten söylüyorum. Ona göre konuşuyoruz ve o gruplarda yerinizi alıyorsunuz.
Bu videolardan da paylaştığım anda haberdar olmak istiyorsanız canlı yayınlardan, ezgi tekrarlarından, ritim tekrarlarından, yetenek sınavına hazırlık dersleri yapıyorum. O derslerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Siz de kanala hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Herkese kolay gelsin, iyi günler, iyi çalışmalar, sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar.